Kalmıyor mu hiç?
Yok, bunun altı sağlam olduğu için
Hiçbir sıkıntı yok ha. Altı buz, yaş, su arkadaşlar.
bunda sıkıntı yok.
Oo, orada da hareket var, makineler falan.
Yok orada şey biraz
Vallahi kalırsan sen düşün, bana aksiyon olur. Çekerim bak, haberin olsun.
<laughs> İstersen in burada.
Rampa mampa ne var? Dur. Ben ineyim. Evet arkadaşlar. Yerler çamur kayıyor. Buzlu. BMC. Bir şey yok herhalde, kalmadı. Tertemiz. Yo yo yo, tertemiz iyi. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar hareketli, kaygan zeminlerde veya ortamlarda çekiyoruz. O yüzden kamera sallantıları, sarsıntılar normal. Anlayışınıza sunuyorum, idare edin. Şimdi hemen tekrar dolum alanına gidelim.